Ve şimdi planımın son aşamasına geldim. Bu tatlı ufak hayvanları volkana atacağım.
İnsanlar kendi kendine konuşmanın delirmenin ilk aşaması olduğunu söylerler.
Ve her kim bizim karşımıza çıkıyorsa gerçekten delirmiş olmalı.
Golcüler! Ölümcül ninja köpek balıklarından kaçmayı nasıl başardınız? Önemli değil. Geri sayım çoktan başladı bile. <laughs> Yakalayın! Ha? Yolun sonuna geldin Shakes.
Bir şey unuttun. Sakatlık vakti. Hı?
Harikaydı. Evet, işte bu. <laughs> Çok güzel.
Pekala beyler, artık resmi oldu. Biz mükemmeliz.
Film Yıldızları.
Süper Golcüler beyaz perdedeki serüvenlerini bir aksiyon macera filmiyle başlattılar. Golcü ekip. Eleştirmenlere göre film o kadar ruhsuzdu ki izlediğiniz şeyin bitmesi için dua etmeye başlamanız an meselesi. Ama bu tabii ki filmin hafta sonu gişe rekorunu yerle bir etmekten alıkoyamadı. Eğer bu şekilde devam eder.
Ah, hey.
Hey, onu izliyorduk ama.
Evet, daha en iyi kısmı gelmemişti bile. Ben.
Sezon arasında eğlenmenize sevindim ama artık işe koyulma vakti geldi. Deplasmandaki ilk maçımız Sultanlara karşı, ancak bir sorunumuz var. Orta Doğu'daki sıcaklıklar oldukça yüksek.
İster sıcak ister soğuk olsun. Onları her türlü yeneceğiz.
Doğru dedin havalı Joe.
Kendinizden bu kadar emin olmayın. Bunu izlemenizi istiyorum.
Demir Tanklar Süper Lig'in en zinde takımı. Alplerin en sağlam oyuncularının bile Orta Doğu'daki Sultanlar deplasmanında kavurucu sıcaklara dayanmadığı görülüyor. Sultanlar kendi evlerinde oynadığı on beş maçtan da galip ayrılarak yenilmez konumda ilerliyor.
Tebrik ederim, harika bir zafer kazandınız.
Teşekkür ederim Lina. Demir Tanklar iyi bir takım. Ancak konu çöl güneşinin altında oynamak olunca bizi kimse durduramaz. Ve bunu süper golcüleri haftaya yendiğimiz zaman bir kez daha kanıtlayacağız.
Sultanların kaptanından oldukça büyük bir iddia. Ve şimdi Johan Ober'in maç hakkındaki yorumlarını... Sahada uyumak kurallara aykırı mı?
Gizli antrenman sahasında görüşürüz. Saat dokuzda orada olun. Sultanlar bizim yeteneğimizle boy ölçüşemezler. Ancak doksan dakika dayanamazsak yeteneğin bir önemi kalmaz.
Çok doğru koç.
Baş üstüne koç.
Oh!
Ama neden doksan dakika?
Sen harbiden ciddi misin dostum?
Bu koşullarda oynayabilmenin tek yolu pozisyonunuzu korumak, enerjinizi saklamak ve tam doğru anda saldırmayı beklemek.
Al bakalım.
Hmm.
Güzel ama yeterli değil. Ah! Oh!
Ha? Ha.
Sorun ne koç? Yeni numaramızı beğenmedin mi?
Sizden pas antrenmanı yapmanızı isterim. Dövüş sahnesi koreografisi değil.
<laughs> Ama taraftarlar bu hareketleri yaptığımızda resmen bayılıyorlar.
Evet. Bu sinemayla aynı değil. Sıcaklığı ciddiye almalısınız.
Koç haklı beyler. Eğer bu hareketleri güneşin altında denersek beş dakika bile dayanamayız.
Bazı insanlar şov dünyasının altında eziliyor değil mi patron?
Bunu sen mi söylüyorsun? Oh, sen de kimsin?
Ben El Matador'un dublörüyüm. Filmde oynadım. Hünerli oyuncunun halletmesi gereken önemli işleri vardı. Yardım etmem için beni çağırdı.
Peki tam olarak şu an hünerli oyuncunun daha önemli ne işi var?
Bronzlaşıyor. Oh, merhaba.
Aa, hmm, bunun hiç yararı yok. Aa.
Golcü ekip El Matador çok iyi. Golcü ekip El Matador çok iyi bir golcü ekip.
Şarkının devamında başka sözler de var biliyorsun değil mi?
Öyle mi? Zaten ben de fazla tekrarlandığını fark etmiştim.
Hazırlanın sultanlar, biz geliyoruz.
Peki neden bu kadar erken gittiğimizi söyleyecek misin koç?
<laughs> Söyleyip sürprizi mi mahvedeyim? Hiç sanmıyorum.
Süper Golcüler, Yüce Sultanların evine hepiniz hoş geldiniz.
Daha sahaya çıkmadan terledim.
Çok terleyeceğiz. <laughs> Sanırım golcü ekip burada çok iyi gişe yapmış.
Öyle mi? O zaman taraftarlarım için güzel bir giriş yapmalıyım.
Hop.
Günaydın! Artık yıldızınız burada. Hı?
Ha?
Hı?
Neredeyiz biz?
Yolculuğumuzun geri kalanına develerle devam edeceğiz. Kavurucu sıcağa alışmanız için ve dahası odağınızı toplamanızı istiyorum. Bunun anlamı oyun yok.
Ah.
Telefon yok.
Hayır.
Ve özellikle de artık dublör yok.
Hayır! Teşekkür ederim. Elveda El Mata dublör. Bu çölde başıma ne gelirse gelsin senden hatırlamanı istediğim tek bir şey var. Çamaşırlarımı unutma.
Aa, dostum, şimdiden terlemeye başladım.
Güzel. Birkaç gün daha bunu yaparsanız vücudunuz bu sıcak havaya iyice alışacak.
Evet, o çizgi romanı ben de okumuştum. Susuzluğumuzu giderecek su yok.
Güneşten kaçabileceğimiz bir gölge yok maalesef.
Gidebileceğimiz bir yolu yok ama.
Rahatlayacağımız bir masaj salonu yok.
Haydutlardan korunacak bir sığınağımız yok.
Evet, çöl ölümcül tehlikelerle dolu.
Heh, Golcü ekip bunun üstesinden gelebilir, değil mi?
Aa, olamaz.
Bana güvenin. Endişelenecek bir şey yok.
Geldik mi?
Hayır.
Geldik mi?
Hayır dostum.
Şimdi geldik mi? Hayır. Tamam tamam, bu kadar sabırsız olmayın. Geldik mi?
Neden durduk?
Yağmacılar! Burası güvenli değil.
Hı? Size demiştim.
Heh, korkmayın, bunlar sadece şehir efsanesi.
Hayır, hayır. Bunlar gerçek. Hemen buradan gitmeliyiz.
Evet, geri dönmek en mantıklı seçenek olur, değil mi?
Gideceğimiz tek yer maç sahası.
Peki onlar ne olacak? Yağmacılar?
Heh, bu sadece bir uydurma.
Aa, koç?
Sessizlik! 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 Çöl yağmacıları bağırmak için fırsat kolluyor değil mi?
Siz, siz de kimsiniz?
Büyük hayranınızım. Hem de ne büyük. Golcü Ekip filmine bayıldım. Bir şeyi unuttun. Sakatlık vakti. <laughs> Beni güldürüyorsunuz çocuklar. <laughs>
Bizden ne istiyorsunuz?
Şey, civarda olduğunu duydum. Ve dedim ki hey, neden bir maç yapmıyoruz? Süper golcüler çöl yağmacılarına karşı. Kulağa nasıl geliyor?
Sizinle oynamamız için bize bir tane mantıklı sebep söyle dostum.
Evet. Sıkı durun. Ha? Koç!
Size söylediklerimi hatırlayın. Enerjinizi saklayın. Topu tutun ve saldırmak için doğru anı kollayın. Sorusu olan?
Aa, evet. E, başın dönmüyor mu koç?
Sadece enerji tasarrufu planıma uyun yeter.
Merak etme koç. Bu amatörlerin hiçbir şansı yok.
Evet. Onlara süper yıldızların gerçek gücünü göstereceğiz.
Sizce de şu hakem çok salyalı değil mi?
<laughs> Evet. Frisbee'lerinizi saklayın.
Sizce bu adamlar bize yetişebilecekler mi?
Bilgeler der ki eğer köpekler insanın dostuysa böyle arkadaşlarım varken düşmanlarımla tanışmak istemezdim.
Pekala. Bu kadar yeter.
Şimdi gidip kumda oynayın.
Size kolay oynayın dedim.
Hadi başlayalım dostum.
Hadi çocuklar. Daha sadece bir sıfır gerideyiz.
Evet, bizi yenmek o kadar kolay değil. Golcü ekip.
Bacaklarımı hissetmiyorum.
Maç hemen nasıl bitmiş olabilir? Daha doksan dakika bile olmadı.
Ha, köpek süresiyle hesaplandı sanırım.
Muhafızlar, götürün onları. Aklıma bir fikir geldi. Golcü ekip iki. Maçın sonu. <laughs> Harika. İşte bu yüzden kralım. Evet.
Düdük çaldı ve maç bitti. Bu kötü koku da ne? El matador gibi.
Hey! Hı? E, şarkı söylediğin için kaçmak istiyor havalı Joe.
Şu an tartışmanın sırası değil. Evet, şu an kötü bir durumdayız ve kabul ediyorum. Bu kısmen benim hatam. Ama burada ne öğrendik?
Demek ki çölde
zıplayarak,
saçma sapan
hareketler yaparak
futbol oynarsak kazanamayız.
Aynen öyle. Bir dahaki sefere sıcağa hazır olacağız.
Tabii bir dahaki sefer olursa. Psst. Hı? Psst. Bay mızraklı güvenlik adamı.
Hey! Sen nasıl dışarı çıktın?
Kendimi gördüğüme hiç bu kadar sevinmemiştim.
Evet, ben de öyle.
Hmm.
Harikasın dostum.
Süper dahbap.
Bizi kurtardın dostum.
Çamaşırlarımı alabildin mi bari? Hmm.
Hey, El Matadorlar.
Evet, evet.
Hadi, gitmemiz gereken bir maç var.
Serap Sarayı'nda maç günü.
Süper Golcüler Sultanlar deplasmanında ve hava oldukça sıcak.
Evet, özellikle de burası alev alıyor Brenda.
Bu maçı özgürlüğünüz için oynamıyorsunuz. Çok daha önemli bir şey için. Süper Lig puanları.
Merak etme koç. Bu maçı kazanmak için yepyeni film hareketleri buldum.
Ha?
<laughs> Koç, şaka yapıyorum. <laughs> Çölde başımıza gelenlerden sonra sence bunu yapar mıyım?
Evet, merak etme koç. Bu sefer planına sadık kalacağız.
Kesinlikle.
Bir, iki, üç. Süper Golcüler! Unutmayın beyler, enerjinizi saklayın.
Çok geç dostum. Sanırım sahaya çıkarken bütün enerjimi harcadım.
<laughs> Ne derler bilirsin. Eğer sıcağa dayanıyorsan... Ee, o zaman beş sıfır kaybetmeye hazır ol. <laughs>
Bence o söz öyle değildi.
Ve maç başlıyor. Golcüler topu aldı. Rasta Kaplan'a atıyor. Kaplan'dan güzel bir çalım görecek miyiz?
Maça çok sakin başladılar Brenda. Ee, normalde olsa bugün için harika olduğunu söylerdim ama bu bir Süper Lig maçı.
Artık günlerini gösterme vakti.
Plana sadık kal Shakes, unutma.
Ah, tamam.
Pes et Rasta. Er ya da geç sizi çölün sıcağına gömeceğiz.
Süper golcüler maç boyunca topa sahip oldu ama sanki atak yapmak istemiyorlar. Ve işte ilk yarının sonuna geldik. Skor hala berabere.
Çok sıkıcı bir maç. Biri süper golcülere rakip kalenin nerede olduğunu söylesin.
Ama koç sıra dışı stratejileriyle bilinir. Sence bu bir taktiksel oyun olabilir mi?
Bunu ancak ikinci yarıda öğreneceğiz.
Tebrikler beyler. Harika bir iş çıkardınız.
Ama skor hala berabere.
Beraberlik için oynamamızı istemiyorsun, öyle değil mi?
Merak etmeyin. Bu planımın yalnızca birinci aşamasıydı. Sizden ikinci yarıda yapmanızı istediğim şey şu. Şimdi beni iyi dinleyin. Tamam mı?
İkinci yarıya başlayalı on dakika oldu ve golcüler hala gol atmak için bir atağa çıkmadı. Aa.
Ben dedim ki keşke buraya bir klima koysalarmış Brenda.
Daha değil. Daha değil.
<laughs> Neyi bekliyorsunuz süper golcüler?
Sultanlar çok hızlı bir kontra atağa çıktı.
Sultanlar süper golcülerden alıştığımız hareketleri sergiliyor.
Sultanlar muhteşem bir kontra atakla liderliği ele alıyor.
Süper golcüler bu kavurucu maça tutunabilecek mi yoksa Sultanların galibiyet serisi devam edecek?
Plan buraya kadarmış.
Merak etme Shakes. Koç ne yaptığını biliyor.
Yağmacılar tarafından kaçırıldığımız zaman da biliyor muydu?
Hepimiz biliyoruz ki koçun hatası değildi. Ona güvenmek zorundasın.
Süper golcüler sultanları saha boyunca koşturuyor.
<laughs> Belki de bunun sebebi süper golcülerin yorulmuş olmasıdır.
Golcüler şimdi.
<laughs> Hiç başlamayacağız sanıyordum dostum.
Vay canına, gerçekten de son dakikada mı gol atacağız kaptan?
Vay canına, süper golcüler bir anda yeniden canlandı.
Sence ne tarafa gideceğim? Hile yapmak yok. Kolaysa yakala.
Gösteri zamanı. Oley!
Sultanlar süper golcüleri durdurmanın bir yolunu bulamıyor.
Sanki doksan dakikada oynanacak oyunu dört dakikaya sığdırmış gibiler.
Süper golcüler maçı çevirdi. Harika bir geri dönüş.
Sanırım sıcağa karşı bir çözüm bulmuşlar.
Evet, harika plandı koç.
Evet. Enerjimizi maçın sonuna saklamak işe yaradı aynen dediğin gibi koç.
Takımım olmadan bunu başaramazdım.
Aa, sağ ol koç.
Siz değil.
Oo.
Onlar.
Ha? Burada neler oluyor böyle?
Filminize o kadar çok odaklanmıştınız ki talimatlarımı dinlemiyordunuz. Ben de dedim ki belki ufak bir macera sizi gerçek hayata döndürebilir.
Yani tüm o yağmacılar...
Hepsi oyuncuydu. Benim için çalışıyorlardı.
Sen de mi Elmata dublör? E, koç bana konuşabileceğim bir rol teklif etti. Bunu reddedemez.
Aa, durun bakalım. Peki ya çöldeki o dev kale neydi? Onu da siz yapmış olamazsınız değil mi?
Şey aslında o zaten oradaydı. Sadece kum fırtınası ikiyi çekmeye biraz ara verdi.
Oh.
<laughs> Evet, sen de Rufus.
Yani çölde kaybolmamız, kaçırılmamız ve korkunç zindana hapsedilmemiz sırf bize ders vermek için miydi yani?
Ama bu... bu...
Burası şov dünyası bebeğim.